Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine kuryelik videosuyla karşınızdayım. Bugün yine kuryelik videosu yapacağız. Kuryelik videolarını anladığım kadarıyla, yorumlarda da belirttiğiniz kadarıyla beğeniyorsunuz, özlüyorsunuz. Bu yüzden de elimden geldiğince sık sık kuryelik videoları ile karşınızda olacağım. Bugün de toplam kazanç videosu yapmayacağım arkadaşlar. Gün içerisinde yaptığımız teslimatlar ile ilgili konuşacağım. Ne kadar süreye, ne kadar mesafeye, kaç para ödediği ile alakalı anlık kazançlarımı sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce de kanalımıza hala abone değilseniz ücretsiz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonumuz da aktif. Dilerseniz oradan da bize destek olabilirsiniz. Telegram kanalımıza katılmak isterseniz, orada paylaşımlar yapıp yazışmalara dahil olmak isterseniz YouTube katıl butonundan Telegram moderatörlüğü satın alabilirsiniz. Aylık üç nokta doksan dokuz pound bandında. Oradan da bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün hem size kuryelik videosu anlatacağım hem de biliyorsunuz ki artık tüm hesaplar ilerleyen zamanlarda hepsi bunu aktif edip belli periyotlarda sizin tax ödemenizi isteyecek. Yani yılda bir defa biliyorsunuz ki İngiltere'de dönem kapanışları Nisan'dan Nisan'a yapılıyor. E, bu zamanda da sizden kazançlarınızın H M R C'ye bildirilmesi istenecek. Bununla alakalı da sigorta girişlerinizin yapılması lazım. Self-employed olarak çalışmanız gerekiyor. Bunun için neler yapmanız gerekiyor? Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Ve ne zamandan ne zamana nasıl vergi ödemeniz gerekiyor? Bunlarla alakalı biraz sohbet edeceğim. Bunlarla alakalı biraz bilgilendirme yapacağım. En azından biliyorsanız aklınızda olur. Bilmiyorsanız da fikir edinirsiniz. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Videoyu izleyip de beğendiğinizde lütfen beğeni butonuna basıp duygu ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Just Eat'ten bir sipariş aldım. İlk siparişimiz şu an saat iki, öğlen iki ve cumartesi bugün Ramazan'ın başlangıcı arkadaşlar, ama bu videoyu yaklaşık bir iki hafta sonra falan paylaşırım diye düşünüyorum. Çünkü elimde edit yapmayı bekleyen bir video daha var. Yaklaşık bir dört gün oldu, bitiremedim. Çünkü hem işlerim yoğun hem eve geç gidiyorum. Yorgun oluyorum. Bir on dakika, yirmi dakika, yarım saat falan uğraşıyorum, yoruluyorum ve bırakıyorum editleme işini. Yani bu editleme işi en zor kısım aslında. Bakalım halledeceğiz. Haydi şimdi videoya geçelim. İlk siparişimizi alalım. Sipariş almaya geldim. Bir soralım hazır mı?
Herhalde benim siparişimi hazırlıyorlar. Biraz bekleyeyim. Hazırsa alırım. Hello.
Hi, uh, two more minutes.
One two five zero. Okay, thank you. Biraz beklememi söyledi. Biraz bekleyeyim, ondan sonra devam ederiz. Dışarıda siparişin hazırlanmasını bekliyordum. Hava da güzel. Sağ olsun getirdi siparişi. Şimdi teslim aldım. Arabaya geçelim. Ne kadar ödeyecek, ne kadar gideceğiz, mesafemiz ne kadar bir bakalım. Şimdi başlattım arkadaşlar. Yaklaşık dört dakika gideceğiz. dört dakika sıfır nokta yedi mile sürecek. sıfır nokta yedi mile içinde totalde dört nokta otuz dokuz ödeyecek arkadaşlar. dört dakika için dört nokta otuz dokuz. Gayet güzel ödüyor. Yakın bir sipariş. Hemen bunu teslim edelim. Deliveroo'dan bir sipariş geldi. Yetişirsek onu alacağız. Yetişemezsek sağlık olsun. Deliveroo siparişlerini çok bekletmek istemiyorum. Çünkü yani iki üç kere uzun süre sipariş almaya gitmediğiniz zaman maalesef Deliveroo uyarı yapıyor. Yani bir gitmiyorsunuz, iki gitmiyorsunuz, üç gitmediğinizde uyarıyı gönderiyor. Bu şekilde de üç tane uyarı alırsanız maalesef hesabınızı üçüncü uyarıdan sonra şu tarihte kapanacaktır. Şu tarihe kadar çalışabilirsiniz. Sonrasında hesabınız kapatılacaktır ve bir daha hesap açamayacaksınız diye mail gönderiyorlar. Aman kimsenin başına gelmesin. Zaten hesap kiralamaları da artık zora girdi. Bu yüzden de sıkıntı. Yani hesabınız kapansa bile başka hesapta kiralayamazsınız. Çünkü hesabınızın kapatılmaması gerekiyor hesap kiralamanız için. Banlanmış bir hesabınız olduğu takdirde maalesef ki hesap kiralamasına da sistem müsaade etmiyor. Şimdi müşteriye geldim. Hemen bunu teslim edelim. Sonra delivery siparişine doğru yola çıkalım. Yine kod istiyor. Kodumuzu da isteyeceğiz. Hi, you're right. Can you tell me code please?
Yeah, zero, two, two, one.
Two two one. Thank you so much. Enjoy. Have a good day. Haydi şimdi delivery siparişini almaya gidelim. Şimdi delivery siparişini almaya geldim. Bakalım hazırsa hemen müşteriye çıkalım. İyi ücret ödüyor buna da. Hazır bir paket var. Bakalım bizimki mi? Evet, bizim siparişimiz. Hello. One zero double three. Thank you. Şimdi kodu okutalım. Şansımız hazır. Şimdi arabaya geçelim. Ne kadar uzaklıkta, ne kadar gideceğiz, kaç para ödeyecek? Hep beraber bir bakalım. Bugün hava da çok güzel ya. Artık yaz havaları gelmeye başladı.
Haydi bakalım yolculuğumuz başlasın. Şimdi siparişimizi başlatıyorum. Bakalım bir nokta dokuz mile gideceğiz. bir nokta dokuz mile'i on bir dakika gösteriyor. on bir dakika içinde beş nokta altmış pound ödedi arkadaşlar. Gayet güzel bir ücret. Yani biraz uzaktan geldim ama zaten buraya gelecektim. En azından buraya geldiğim gibi sipariş hemen hazırlandı ve siparişi alıp yola koyuluyoruz. Bugün hafta sonu cumartesi. Burada biraz trafik var. Cumartesi ve pazar günleri saat dörde kadar maalesef çok trafik oluyor. Şu alışveriş merkezinden çıkması bile uzun sürecek. Şimdi bu alışveriş merkezinden çıkayım. Yolda giderken de size vergilendirmeler ile alakalı, self-employed ile alakalı biraz bilgilendirmelere başlayalım. Evet arkadaşlar, eğer ki Deliveroo, Just Eat, Uber Eats, Hungry Panda, Stuart ya da başka uygulamalarda kendi adınıza çalışıyorsanız, eğer kendi adınıza hesaplarınız varsa ve bunlardan kendi banka hesaplarınıza giriş oluyorsa bunların yıllık vergilendirmesini ödemek zorundasınız aslında. Ya ödemeyenler var mı? Var. Ama yarın öbür gün yaptırımları olursa olur, olmazsa olmaz, bunu inanın ben de bilmiyorum ama yani artık işleri sıkı tutmaya başladılar. Mesela örnek vereyim, Hungry Panda'da kullananınız varsa biliyordur. Ben çok uzun zamandır Hungry Panda çalışmıyorum çünkü o da fiyatları düşürdüğü için protesto ettim onları. Zaten doğru düzgün her yerde yok yani Hungry Panda çalışabileceğim. En azından benim çalıştığım bölgede yok. O yüzden de kullanmıyorum. Kullanmak istediğim zaman online olmaya bastığımda da uyarı veriyor. Yani benim tax bilgilerimi istiyor. Benim o bilgilerimi girmeden maalesef online olmama müsaade etmiyor. Yani benim yıllık vergimi, yıllık kazancımı beyan etmemi istiyorlar. Yani o evraklarımı girmemi istiyorlar. O yüzden de online olmama müsaade etmiyorlar. İlerleyen zamanlarda belki diğer uygulamalarda bu tarz bir sisteme gidebilirler. Tabii emin olmamakla beraber sadece şu an ben aklımdakini sizlere söylüyorum. Çünkü bunları biraz sıkı tutmaya başladılar. O yüzden de günden güne hep güncellemeler yapıyorlar sistemlerle alakalı. Hayırlısı bakalım. Yani ben zaten her sene vergimi ödüyorum. O yüzden bir sıkıntı yok ama vergisini ödemeyen arkadaşlar en azından bunlara dikkat ederse iyi olur. Yani şu an belki bir self-employed, yani U T R numaranız yok. Serbest çalışma numaranız olmayabilir. Bu yüzden nasıl bir işlem olur, nasıl bir sıkıntı çıkabilir inanın bilmiyorum ya da çıkar mı? Ama bu işi yapacaksanız ve bunun yıllık vergisini ödemek istiyorsanız herhangi bir muhasebeciyle görüşün. Bir U T R numarası çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani self-employed numarası çıkartmanız gerekiyor. Onu çıkarttıktan sonra tüm serbest çalışma kazançlarını yıl sonunda belirtebilirsiniz. Yani bunların yıl sonu dediğimizde Nisan'dan Nisan'a arkadaşlar. Bizim Türkiye'deki gibi bir Ocak başlangıç, otuz bir Aralık son olmuyor.
Burada İngiltere'de bir Nisan'dan başlar otuz bir Aralık'a kadar ki olan süreci kapsayan bir süreçtir. Bu tarihler arasında da yaptığınız kazançları bir Nisan'dan sonra bildirebiliyorsunuz. Bu arada müşteriye yaklaştım. Bu paketi teslim edelim. Dönüşte diğer ayrıntıları sizlere aktaracağım. Müşteriye geldik. Siparişimizi verelim. Girişimiz nerede bir bakalım. Deliveroo'ya da yeni bir sistem getirmişler. Her müşteride yok ama müşteriye ürünü teslim ederken yine kodu okutmamız gerekiyor. Yani iki defa kod okutmayı istiyor. O da çok can sıkıcı bir olay ve çok zaman kaybı. Hi, you're right. Can you tell me code please?
Thank you. Pardon?
Code, I need a code.
Oh. Uh, wait, where's the code? sixty-six.
sixty-six, yeah? Thank you so much. Enjoy, bye. Yani maalesef ki ikinciye okuturken çok sıkıntı oluyor. Akşamları özellikle karanlıkta müşteriye teslim edeceksin. Okumuyor yani. Böyle gittikçe berbat bir sisteme döndürüyorlar. Hadi Allah bereket versin diyelim. Yani dediğim gibi ilk önce bir U T R numarası almanız gerekiyor. Çıkarttırmanız gerekiyor. Sonrasında da yıllık kazançlarınızı bildirip verginizi ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi bir Nisan'dan otuz bir Mart'a kadar ki olan kısmı kapsıyor. O zamana kadar yaptığınız gelirleri, giderleri hesaplayıp gelirden gideri çıkartıp net kazancınızı bulursunuz ve bildirimini yaparsınız. Bunu ister muhasebeciyle görüşür, muhasebeci yapar, ister de kendiniz de yapabiliyorsunuz bu bildirimleri. Yani biraz karışık gibi görünebilir ama biraz da kurcaladıktan sonra kendi bildirimlerinizi kendiniz de yapabilirsiniz. Kendim yapıyorum, kendim bildirimimi yapıyorum. Bir problem olmadı şu ana dek. Özellikle giderlerinizin faturalarını, fişlerini saklayın arkadaşlar. Yarın öbür gün başınıza bir sıkıntı almamak adına. Yani tut ki bir şey sorarlar, bir şey olur. Bu bildirdiğin ürünün ya da başka bir şeyin belgesini isterler sizden, fişini isterler. O yüzden de hepsini saklayın. Ben elimden geldiğince saklıyorum. Yani kendimizi garantiye almak lazım. Birazdan sizlere vergi hesaplamasının nasıl yapılacağını da anlatacağım arkadaşlar. Sipariş geldi Just Eat'ten. Onu almaya gidelim. Sipariş hazırdır yüksek ihtimalle. Onu alıp müşteriye gidelim. Vergi hesaplaması ile ilgili de birkaç bilgilendirme yapayım. Şimdi sipariş almaya McDonald's'a geldim. Siparişin hazır olduğunu belirten mesaj gönderdiler. Umarım hazırdır. Five, six, seven. Hi mate. Evet, sipariş hazır.
Sipariş yakın bir sipariş. Şimdi arabaya bindikten sonra bir bakalım ne kadar ödeyecek, ne kadar gideceğiz. İyi, hemen hazır olması iyi oldu. En azından beklemedik. Görüyor musunuz trafiği? Hala yoğun. Haydi bir bakalım ne kadar gideceğiz. Ne kadar ödüyor. Ne kadar yol kat edeceğiz bir bakalım. Şimdi siparişi başlattım. Hemen bir bakalım ne kadar gideceğiz. yedi dakika gideceğiz. bir mile gösteriyor. üç nokta seksen dört ödüyor arkadaşlar. Allah bereket versin diyelim. Şimdi yola koyulalım. Giderken de size kaldığım yerden bilgilendirmeye devam edeyim. Biraz böyle bölük pörçük oluyor ama en azından arada size bu tarz kuryelik videoları da çıkartıyorum. Umarım bu şekil beğenirsiniz. Buraya kadar izleyip de videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklayarak videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Duygu ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hatta nasıl videolar istediğiniz ile alakalı yorumlar kısmına da yazarsanız ilerleyen videolarda bunları değerlendirebilirim ben de. Normal şartlarda vergiden muaf kazanç on iki bin beş yüz yetmiş pound'tur arkadaşlar yıllık kazancınız. Yani gelirden giderinizi çıkarttığınızda on iki bin beş yüz yetmişin altında kalırsanız vergi vermek zorunda değilsiniz. Ama bildirimini yapmak zorundasınız sistem üzerinden. Fakat on iki bin beş yüz yetmiş bir ile elli bin iki yüz yetmiş pound arasında bir kazanç yaparsanız bunun yıllık yüzde yirmisini ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani vergi olarak ödemeniz gerekiyor devlete. Bunu da nasıl hesaplayacaksınız? Şöyle anlatayım. Yani elli bin çok yüksek bir rakam. elli binden yukarısı için de ben sizlere vergi dilimlerini aktarayım. Ondan sonra on iki bin beş yüz yetmiş birden yukarısı için nasıl bir hesaplama yapacağınızı anlatayım arkadaşlar. Şimdi elli bin iki yüz yetmişe kadar olan kısımda yüzde yirmi vergi dilimi ödüyorsunuz. Bunun bir yükseği de elli bin iki yüz yetmiş bir ile yüz yirmi beş bin yüz kırk pound arkadaşlar arasında kazanç sağlarsanız eğer bunun yüzde kırkını devlete vermek zorundasınız. Nasıl? Çok güzel rakamlar değil mi? Yani o kadar yüksek rakamlar kazanacaksınız. Neredeyse yarısını devlete ödemek zorunda kalacaksınız. Ek olarak da yani ek oran olarak belirttikleri oranda yüz yirmi beş bin yüz kırk pound ve üzeri kazançlarınızda yüzde kırk beşini devlete vermek zorundasınız arkadaşlar vergi olarak. Şimdi şundan bahsetmem gerekirse yani on iki bin beş yüz yetmiş bir pound ve üzeri kazançlarınızda Devlete vereceğiniz yüzde yirmiyi nasıl hesaplıyorsunuz? Bundan bahsedeyim. Örnek, sizin on beş bin pound geliriniz var. Gideri çıkarttıktan sonra net karınız, net geliriniz var. Eksi on iki bin beş yüz yetmiş dediğiniz zaman, on iki bin beş yüz yetmiş dediğiniz zaman geriye kalan iki bin dört yüz otuz pound üzerinden siz vergiye tabisiniz arkadaşlar. Yani bunun üzerinden siz yüzde yirmi hesaplayacaksınız. Yani nasıl olacak? iki bin dört yüz otuz bunun yüzde yirmisini aldığınız zaman sizin ödeyeceğiniz vergi dilimi dört yüz seksen altı pound'tur arkadaşlar. Yani yıllık ödemeniz gereken vergi dört yüz seksen altı pound'tur. Bunu çoğu arkadaş karıştırıyor. Yani toplam kazançtan mı acaba on beş bin pound üzerinden mi vergilendireceğiz diye korkan arkadaşlar olabilir. Ama bu bu şekilde değil. Korkmanıza da gerek yok. Aradaki vergiden muaf tutarı çıkarttıktan sonra kalan tutar üzerinden vergilendiriliyorsunuz. O yüzden de verginizi vermekten de çekinmeyin arkadaşlar. Yani o kadar da korkulacak bir durum değil. Şimdi ben müşteriye geldim. Teslimatımızı gerçekleştirelim. Şimdi siparişi teslim ettim. Arkadaşı aradım. Teslimatımızı gerçekleştirdik. Şimdi başka siparişlere bakalım. Deliveroo'dan ikili bir sipariş aldım. Bir tanesi bu süpermarketten, diğeri de başka bir restorandan. Burası bugün Just Eat siparişlerini yine hazırlamıyor, Morrison süpermarketi. Ama Deliveroo siparişinin hazır olduğunu söyledi. Bir kontrol edeyim. Hazırsa diğer restorana doğru yola çıkalım. Evet, sipariş hazırmış. Şimdi diğer restorana doğru yola çıkalım. Onu da aldıktan sonra iki tane siparişimiz totalde ne kadar ödüyor? Ne kadar yol gideceğiz? Kaç dakika gideceğiz? Hepsine bir bakalım. Şimdi ikinci restorana geldim. Paketin hazır olduğunu bilgisini verdiler. Hello. Şu an hazırlanıyor. Onu da alalım. Bakalım ne kadar ödeyecek. Yes. Thank you boss.
Kodumuzu da okuttuk. Şimdi müşterilere doğru yola çıkabiliriz. Birinci müşterimiz dört dakika uzaklıkta bir nokta üç mile gösteriyor. Totalde ne kadar verdiğini de hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Totalde ikisi için altı nokta on üç ödüyor. İlk süpermarketten ikinci restorana gelene kadar yaklaşık bir üç dakika falan sürdü. Buradan da şimdi bir nokta üç mile gideceğiz. dört dakika bir uzaklıkta ilk müşterimiz. İkinci müşteri de buna göre yakındı. Az önce Morrisons'ta çok vakit kaybettim. Just Eat siparişini hazırlamadıkları için iptal etmeleri ile uğraştım. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikamı orada yediler zaten. Onu beklerken bu deliveroo siparişi geldi. Bunu almaya geldim. Şimdi bunları atalım. Bunları atarken de biraz daha sizden vergilendirme olayları ile ilgili bilgilendirme yapayım. Ondan sonra da birkaç sipariş daha atar videomuzu kapatırız arkadaşlar. Az önceki örnek verdiğim vergilendirmede arkadaşlar bu dört yüz seksen altı pound'u bir kere de ödemek zorunda da değilsiniz. Bunu taksitlendirebiliyorsunuz. Bunu taksitlendirip bir sonraki senenin bitimine kadar siz bunu ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum beş taksit, altı taksit, on taksit, on iki taksit gibi bütçenize göre taksitlendirebiliyorsunuz. Hepsini birden ödemek zorunda da değilsiniz. Tabii ki bunu ne zaman bildirimini yaparsanız o zamandan sonra başlıyor bunun ödeme koşulları. Bir sonraki senenin otuz bir Ocağı'na kadar ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani otuz bir Ocak'a kadar bildirimini yapıp ödemesini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ben genelde Ocak içerisinde bunun bildirimini yapıp ödemesini yapıyorum. Yani son günlere bırakıyorum. O bir sene içerisinde taksitlendirme yapmıyorum. Ama bu önümüzdeki yıl için taksitlendirme yapacağım. Çünkü biraz fazla çıkacağını düşünüyorum. O yüzden de taksitlendirmesini o şekilde yapacağım. Siz de dilerseniz taksitlendirme yapabilirsiniz. Bununla alakalı. Şimdi ilk müşterimize geldim. İlk müşterinin siparişini teslim edelim. Daha sonra ikinci siparişimize doğru ikinci müşterimize gidelim. De müşteri burada gösteriyor ama herhalde biraz daha aşağı inmem gerekiyor. Burası değilmiş. Zannedersem burası, evet. Şimdi müşteri zaten beni dışarıda bekliyor. Hemen müşteriye teslimatı gerçekleştirelim. Mesela bu ikinci gittiğim restoranda ne zaman sipariş alsam tekrardan benim kodu okutmamı istiyor arkadaşlar. Şurada bilmiyorum görebilecek misiniz? Bakın. Scan Complete diye bir seçenek var. Altta da sorduğu kodu giriyorum. Fakat yani bu restoranda ne zaman gitsem müşteriye teslim ederken hep Kod soruyor. Kodu tekrardan okutuyorum yani. Şimdi ikinci müşteriye doğru yola çıkıyoruz. O da sıfır nokta beş mile uzaklıkta. Yaklaşık üç dakika sürecek. Bunu da teslim edelim. Sonra dediğim gibi birkaç sipariş daha atar videomuzu bitiririz. İkinci müşteriye de geldim. O da kod soruyor. Kodu isteyip tamamlayacağım. Dayı arabayı içeri soksaydım be. Hi, how are you? Can you tell me code please?
Yes, fifty-three.
Thank you so much. Enjoy, bye bye. Bunu da teslim ettik. Allah bereket versin diyelim. Just Eat'ten bir sipariş geldi. McDonald's'a gideceğim şimdi. Güzel bir sipariş ama biraz bekletecek beni biliyorum. Sağlık olsun. Az önce başka bir sipariş almak için gitmiştim McDonald's'a. Fakat bir yirmi dakika falan bekletti. Bunu da o kadar bekletmez inşallah. Öyle ümit ediyorum ama en aşağı bir on on beş dakika bekleteceğini düşünüyorum. Şu an çok fazla iş olmadığı için, yani işler kestiği için kabul ettim. Şu an başka bir Deliveroo siparişi gelse, kısa bir Deliveroo siparişi gelse alır onu götürürdüm. Just Eat'i biraz bekletirdim. E, bu tarz durumlarda Just Eat sorun etmiyor. Yani sistemsel olarak sorun olmuyor ama restorana gidip arrive'lamanız lazım. Yani restoranda olduğunuzu göstermeniz lazım ki gidip Deliveroo siparişini alıp teslim edesiniz. Şimdi karşıdaki McDonald's'a gidiyorum. Bir bakalım hazır mı değil mi, ona göre teslimatımıza başlarız. Just Eat siparişini beklerken Deliveroo'dan da yol üstüne bir sipariş geldi. Hazırsa onu da alacağım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim artık. Bakalım hazır mı değil mi? Bayağı da kalabalık burası. Şu scan olayı da var. Şöyle scan edip sistemi açabiliyoruz. Bir bakalım hazır mı? Hi mate, how are you? That one.
I need to seal that.
This is one bag, yeah?
Uh, I'm not too sure. I didn't do that. Uh, I think it's meant to be two bags. I don't know. I'll go.
Yes, thanks.
I'll go do the drinks for you after I've done this.
Okay. Buralar karışık, bir kontrol edeyim de ona göre bakacağız. Siparişlerin ikisi de hazırmış. Şimdi teslim aldım. Siparişler o kadar çok ki çantaya sığmadı. Sorry. Thank you. Bunları da teslim edelim. Sonrasında kapanışımızı yapalım arkadaşlar.
Bu içecekleri yanıma alacağım. Arkada dökülebilirler çünkü. Deliveroo siparişimizi başlattım. Bu da bir nokta dört mile. yedi dakika gideceğiz. üç nokta otuz beş ödüyor. Şimdi Just Eat siparişine de bakacağım. Just Eat'te arkadaşlar bir nokta dokuz mile sekiz dakika gösteriyor. O da beş nokta sıfır altı ödüyor. Yani ikisinin rakamlarına baktığımız zaman çok komik ödüyor Deliveroo maalesef. Burada yine çok trafik var. Şimdi müşteriye gittiğimizde orada devam edelim. Kameranın şarjı da bitmek üzere. Bitmeden kapanışımızı da yapalım istiyorum. Şimdi Deliveroo müşterisine geldim. Onu bir teslim edelim. Kod istiyor. Kod, kodumuzu da bir soralım. kırk yedi elli yedi. kırk yedi elli yedi. kırk yedi elli yedi. Kahve vardı. İnşallah dökülmemiştir. Hi, how are you? Can you tell me code please?
Oh, sixty-two.
sixty-two. Thank you so much. Enjoy. Deliveroo siparişimiz hazır. Çantamızı koyalım. İçeceğimizi alalım. Haydi bakalım Just Eat siparişine doğru gidelim. Müşteriye doğru gidelim. Just Eat müşterisine de geldim. Şimdi onu da teslim edelim. Yine kod soruyor. Kodumuzu da isteyelim. Hi, how are you? Thank you.
Lovely, thanks a lot.
You're welcome. Can you tell me code please?
Uh, I think it's oh four two two, I think it was.
Two, two. It's correct. Thank you so much. Thank you. Bye bye. See ya. Bunu da verdik. Şimdi kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir kuryeliğin sonuna geldik. Saat ikide başlamıştık. Şu an saat beş buçuk. üç buçuk saat çalışmışız. Bu üç buçuk saatte ne kadar kazanmışız bir bakalım. Deliveroo'dan üç sipariş atmışız. on beş nokta sıfır sekiz. Just Eat'te ne kadar var? Şöyle bir bakalım. Just Eat'ten de dört sipariş tamamlamışız. on dokuz nokta seksen. Uber'de bir şey var mı? Uber'de de bir şey yok arkadaşlar.
Totalde otuz dört nokta seksen sekiz kazanmışız. Bunu da üç buçuk saate böldüğümüz zaman dokuz nokta doksan altıymış bugünkü şu ana kadarki çalışmışlığımızın hak edişi brüt olarak. Bunun da e, netini bulmaya kalkarsak herhalde sekiz, sekiz buçuğa falan gelir. Belki de daha düşer, bilmiyorum. Ama tam benim çıktığım saatlerde iş çok yoğun değildi. O yüzden böyle oldu. Bu saatten sonra artık işler biraz daha hızlanacak. Bugünkü kazancımızı da akşam üzeri toparlayacağız. Ben genelde dokuz buçuk on civarına kadar çalışıyorum ve yüzün üzerinde tamamlıyorum çoğu zaman. Ee, bugün de umuyorum ki yüzün üstüne çıkarız. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone ol tuşuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Duygu ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.